Buradan bir teşekkür gönderiyorum. Bu konuda emeği geçen herkese büyük bir teşekkür gönderiyorum. Sacha Boey gerçekten geçen sene şampiyonlukta büyük rolü olan bir oyuncumuz. Bu sene de Real, e, Bayern Münih gibi çok önemli bir takıma gitti. Dolayısıyla onunla gurur duymamız lazım. E, ayrıca yani bu transferin yapılmasında da e, çok önemli faktörler var. Erden Bey'le beraber sabah dörtlere kadar çalıştık. Emeği geçen herkese buradan ben büyük bir teşekkür gönderiyorum. Çünkü e, ilmik ilmik dokunmuş güzel bir e, satış e, oldu. E, Galatasaray'a hayırlı olmasını diliyorum. Çünkü Galatasaray'ın da Financial Fair Play çerçevesinde e, buna ihtiyacı vardı. Tabii biz e, hem satışta hem de transferde çok dikkat etmemiz gereken bir husus Financial Fair Play. E, dikkat etmemiz lazım. Her zaman tepemizde Demokles'in kılıcı gibi duruyor. Devamlı UEFA çerçevesinde bir kulübe herhangi bir e, soruşturma veyahut da bir inceleme gelmemesi için buna çok dikkat ediyoruz. Bu satış e, gerçekten Galatasaray için önemliydi. Transferde de aynı dikkati gösteriyoruz.
Sayın Başkan, teklif gelen oy- e, oyuncular teklif gelen var mı? Başka teklifler var mı?
Teklif e, şu anda e, bazı oyuncularımıza var ama fiyatı konusunda, e, satış bedeli konusunda, e, satış şekli konusunda e, şeylerimiz sürüyor. E, çalışmamız sürüyor. E, net olarak bitmiş herhangi veyahut da gelmiş e, bu manada bitmiş bir şey şu anda yok.
Sayın Başkan, Avrupa Ligi'nde Galatasaray devam ediyor. Bir Sparta Prag eşleşmesi olacak. İki maç. İlk maç İstanbul'da, diğeri deplasmanda. Galatasaray'ı nasıl izleyeceğiz Avrupa'da? Şampiyonlar Ligi'nde önemli galibiyetler, önemli maçlar oynandı.
Şimdi Galatasaray e, alışık olduğu bir kupa. Daha önce de kazandığı bir kupa. Ee, Avrupa Galatasaray için çok önemli. Türkiye için çok önemli. Ee, Galatasaray başarılara imza atmış, e, tarih yazmış bir takım. Dolayısıyla bu sene de aynı başarıyı göstermek için elinden geleni yapacaktır. Taraftarlarımızın desteği, e, camiamızın desteği bu konuda çok önemli. Dolayısıyla biz de sabırsızlıkla Sparta Prag'ı bekliyoruz İstanbul'da.
Sayın Başkan, Hakim Ziyech'in de e, Afrika Uluslar Kupası'nın hemen ardından Suudi Arabistan'a transferi konuşuluyor. Hakim Ziyech'teki son durum nedir başkanım, kiralık olan oyuncu?
Şu anda e, herhangi bir gelişme yok yani. Yani Hakim Ziyech için herhangi bir gelişme yok yani.
Burada çok metruk halde, çok kötü durumda, yıllarca ihmal edilmiş, hem de yani Yedikule önemli bir semttir ve önemli bir kulüptür. Yani <laughs> benim de anılarım var elbette. İstanbul Üniversitesi'nin futbol takımında oynarken en yoğun antrenman yaptığımız saha burasıydı. O dönemde üçüncü ligdeydi Yedikule. Yani hafiften takımına geçmek gibi de bir durum talebi olmuştu. Şimdi orayı düzeltip tekrar buradaki çocuklara, gençlere yıllar sonra, neredeyse otuz iki otuz üç yıl sonra hediye etmek, bir belediye başkanı olarak bunu tekrar buradaki çocuklara, gençlere, kızlarımıza, oğullarımıza bu fırsatı burada sunabilmek Türk sporu adına benim için gurur verici. Bu anlamda hem tesisleşmeye, hem sporu yaygınlaştırmaya, hem aynı zamanda branşları yaygınlaştırmaya, hem İstanbul Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü üzerinden hem de diğer kulüpleri de çok yönlü desteklemeye yoğun gayret gösteriyoruz. Aynı zamanda sporu bir toplumsal felsefe haline getirmeye dönük hamlelerimiz çok yoğun. Bu da hem Avrupa oyunları hem olimpiyatlar ve paralimpik oyunlar noktasında yoğun bir yolculuğu ve mücadeleyi de verdiğimizi iki bin otuz altı ve iki bin yirmi yedi hedefiyle verdiğimizi de belirteyim. Bunlar hepsi birbiriyle aslında eklentili.